Dev bir ilçenin belediye başkan adayı olmak için buraya geldim. Çok mutluyum. Ee, hep beraber çalışırsak ben inanıyorum ki bunu başaracağız. Birlik beraberlik olursa bunu kesinlikle e, tek tek kapı kapı gezerek e, bu başarıya hep beraber, ne bileyim, heyecanımı bağışlayın. Çok o kadar duyguluyum ki yani bu, bu başarı bu Marmaris için olması gereken bir başarıydı. Hepinizi çok seviyorum. Değerli başkanıma e, kayıt belgesini de iletiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepimize hayırlı olsun. Şöyle.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Değerli üyelerimiz, basın mensubu arkadaşlarımız. Malumunuz üzere e, bölgemizde seçim atmosferi gittikçe artmakta ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday adaylıkları ve aday konusu da Marmaris'in en büyük gündemi. E, Milliyetçi Hareket Partisi olarak bölgedeki sorunları en iyi bilmekteyiz. Bütün parti organlarımız bu konu üzerinde hassasla çalışmakta. Ee, Zafer abimiz bize bir teveccüh gösterdi. Adaylık, aday adaylık müracaatını yaptı. Bugün partim, partimize, partimize katılımı, şahsımı ve bütün üye arkadaşlarımı çok memnun etti. Allah'ın izniyle otuz Mart sabahı Marmaris'te Zafer'le Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını dalgalandıracağız. Evet, soru varsa alalım.
Zafer Bey, sürpriz yaptınız. Düşünüyordunuz mu? Kendinizi hazırlayarak sürpriz mi yapmak istediniz?
Valla bir birazcık ani oldu ama ben inanıyorum ki hayırlısı buymuş yani. Daha önceden tamamen siyaseti bıraktım diye kendime odaklamıştım. Ama nasipte bu da varmış.
E, Zafer Bey, bir şey sormak istiyorum. E, iki bin dokuz yerel seçimlerinde aynı partiden üç aday adayıydınız. Şimdi bu üç aday adayı bugün üç farklı partiden aday olarak e, iki bin on dörtte seçimlere girecek. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla şu gerçek ki onu öyle endekslememek lazım. Yani sonuçta biz bir niyet etmiştik. Ee, Nasip değilmiş. E, yani diğer arkadaşlar da farklı yerlerde olabilir. O da kendi düşünceleri ama biz geçmiş dönemde e, mevcut hükümetin e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin düşüncelerine daha ağır bastığını biliyorduk ama şu anda onu göremeyince de e, gerçek milliyetçi duyguların olduğu yerde de kendimizi bulmakta keyif alıyoruz yani.